Babil'le ilgili ayet meali. Bakara suresi yüz ikinci ayet. Onlar Süleyman'ın saltanatı aleyhinde şeytanların uydurduğu yalanlara uydular. Oysa Süleyman hiçbir zaman kafir olmadı. Lakin şeytanlar kafir oldular. Çünkü onlar insanlara büyü yapmayı ve Babil'de Harut ile Marut isimli iki meleğe indirilen bilgileri öğretiyorlardı. Halbuki o iki melek, biz ancak imtihan için gönderildik. Sakın öğrettiğimiz bilgileri büyü yapmada kullanıp da kafir olma demeden hiç kimseye bir şey öğretmezlerdi. Onlar ise bu iki melekten karı ile kocanın arasını ayıracak şeyler öğreniyorlardı. Onlar Allah'ın izni olmadıkça o büyü ile hiç kimseye zarar veremezler. Fakat onlar kendilerine fayda değil zarar verecek şeyi belliyorlardı. Elbette onlar büyüyü satın alan kimselerin ahirette hiçbir nasibi olmadığını da çok iyi biliyorlardı. Karşılığında kendilerini sattıkları şey ne kötüdür, keşke bunu bilselerdi. En büyük olan Allah doğru söyledi.